31 Mart'ta Samsun'un Canik ilçesi Karşıyaka Mahallesi Mekke Caddesi'nde meydana gelen olayda Tİ ve ikizi Cİ darp ettikleri 14 yaşındaki AG ve 16 yaşındaki OG'nin cep telefonuyla elektrikli gitarlarını gasp etmiş. Cİ yakalanıp tutuklanmış, Tİ ise kaçmıştı. Yağma olayına karışan Tİ'nin İlkadım ilçesindeki adresini belirleyen ekipler zanlıyı takibe aldı. Şüpheli polisi görünce otomobiliyle kaçmaya başladı. Kovalamaca sonucu Cumhuriyet Meydanı'nda aracını bırakarak yaya kaçmaya başlayan zanlı 5 katlı bir iş yerine girdi. İş yerindeki aramada zanlıyı bulamayan polis, kent güvenlik yönetim sistemi kameralarında yapılan inceleme sonucu şüphelinin başka bir binaya geçtiğini belirledi. Binanın çatısında saklanırken yakalanan zanlı gözaltına alındı.